Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar dostlar. Ee, yayına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul günü altı bin yüz altı seviyesinden kapattı. Gün içerisinde e, yüz kırk iki milyarlık bir işlem hacmi gerçekleşti. Bu hacim çok güzel arkadaşlar. Çünkü e, seçim zamanı bu borsamızdaki hacim altmış milyarlara kadar düşmüştü. Gayet güzel bir işlem hacmine ulaştık. Zaten daha önceki yayınlarımda da e, şu üst kanala geçtiğimi belirtmiştim. Bu üst kanala geçtikten sonra da e, yükselişin daha da hızlanacağını söylemiştim. Daha sonra e, Borsa İstanbul geldi. Şu paralel kanalın ortasından, şu bölgeden beş bin yedi yüz seviyelerinden, aynı zamanda Fibonacci seviyesinden bir miktar satış yedi. Geldi, tekrar yükselişe geçti. Ee, yani gün içerisindeki hareketlerini de belirtecek olursam gün içerisinde altı bin yüz yirmi bir beş bin sekiz yüz seksen dokuz aralığında hareket etti. Eee, Fibonacci dirençlerine bakacak olursak, eee, şu bölgede bir kanalımızın üst direnci var altı bin iki yüz. Eee, o bölgeden bir miktar düzeltme gelebilir. Eee, daha yukarıda altı bin beş yüz altmış beş direnç seviyesi ve yedi bin yüz direnç seviyelerimiz var. Eee, destek seviyelerini isterseniz dört saatlik grafikte ben, eee, anlatayım sizlere daha detaylı bir şekilde. Şimdi dört dört saatlik grafikte gayet güzel bir şekilde geri çekilmeler olduğu için, eee, F T R kutusu ve engulf kutusu var. Eee, şu bölgede aşağıda bir, eee, F T R kutumuz var. Eee, sonrasında şu bölgede de bir engulf kutumuz var. Öncelikli olarak bunlar destek olarak çalışacaktır. Tabii kısa vade bunlar. Yani arkadaşlar, eee, bu bölgeden bir geri dönüş beklediğimiz için en azından riske etmek istemeyenler için bu seviyeleri de belirtmek istedim. Yani altı bin yüz altı seviyesi altında, eee, destek olarak beş bin dokuz yüz on altı, eee, birinci destek diyebiliriz kısa vadede. Aşağıda diğer destek seviyeleri ise beş bin beş yüz doksan üç ve beş bin dört yüz yetmiş iki seviyeleri, diğer destek seviyeleri. Ben şahsen yani şu alt kanala geçinceye kadar, eee, bu yükseliş, eee, hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Belki bir miktar geri çekilebilir. Şu ortadaki kutuya gelebilir, oradan bir tepki alabilir. Fakat, eee, gayet güzel se-, şekilde gidiyor. Dediğim gibi dikkat edeceğimiz seviyeler, eee, altı bin yüz ve pardon altı bin iki yüz ve altı bin altı yüz seviyesi. Bu bölgelerden, eee, bir satış gelebilir. Eee, zaten bir miktar düzeltme beklediğimi söylemiştim. Şimdi ilk olarak, eee, dört tane güzel kâr marjı kazandığımız hisseyi paylaşacağım sizlere. Daha sonra son üç tane hisse de güzel kâr marjı getirecek hisseler. Eee, gelin inceleyelim bunları birlikte.
Şimdi yaprak hissesi. Yaprak hissesini ben e, yayında paylaşmıştım. yirmi Haziran'da bir YouTube videosu çekmiştim. Ve o videoda e, size seviyeleri belirtmiştim. Şimdi onu sosyal medyada hesabımda da paylaşmıştım. Kaçtan ben size yirmi Haziran'daki yayında, e, ben onun linkini de e, koydum Twitter'a. Oradan da takip edebilirsiniz tekrar. Tabii YouTube kanalından da takip edebilirsiniz. Şimdi ben yirmi Haziran'da e, yayında size bahsettiğimde yetmiş iki kırk beşteydi e, yaprağın fiyatı. Ve yetmiş beş seksen beş üzerinde kaldığı sürece orta vadede yüz on üç buçuk e, civarını beklediğimi söylemiştim. Yani tam yüz on üç buçuk değil de o civara bir çanak hedefi olduğundan bahsetmiştim. E, O seviyelere, yüz on üç seviyelerini bekliyorum demiştim. Şimdi orta vadede normalde daha uzun bir süre tabii ki en az bir iki aydır. Fakat sadece iki haftada inanmayacaksınız bu seviyeye ulaştı arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir kar marjı bıraktı ki bu da grafiklerin ne kadar e, güzel bir şekilde çalıştığını gösterdiği için ayrıca bir mutlu oldum. Aramızda tabii kar marjı kazanan dostlar da var. Onlara da hayırlı olsun dilerim. Ee, yani bakın fiyat nereden nereye gelmiş. Ben paylaştığımda yetmiş iki kırk beşmiş. iki hafta önce. Zaten araya bir bayram tatili de girdi. İşlem günü de azdı. Ee, yani en son bugün kapanış itibariyle yüz on bir nokta bir arkadaşlar. yüzde elli yükseliş beklediğimi belirtmiştim. yüzde elli üç getiri sağladı bize. Yaklaşık yüzde elli yükseliş beklediğimi belirtmiştim. yüzde elli üç bir getiri sağladı. Yani iki haftada böyle bir getiri gerçekten muazzam bir getiri. Ee, harika yani. Tek kelimeyle söyleyeceğim o. Gayet de mutlu oldum bu grafiğin çalışmasına. O yüzden ben sizlere diyorum, YouTube yayınlarında yorumlara yazın böyle e, grafikler kırılım olduğu zaman ya da yükseliş potansiyelini gördüğünüz hisseleri yazın, değerlendirelim. Bunu da e, bir arkadaşımız paylaşmıştı. İnceleme istek hissesinde zaten incelemiştik. Bunu da incelediğimde çok güzel seviyede olduğundan bahsetmiştim ve e, özellikle e, YouTube kanalımda da orta vadede yüzde elli bek-, e, yükseliş beklediğimi belirttiğim hisselerden bir tanesiydi yaprak hissesi. Şimdi direnç seviyelerine bakalım isterseniz. Direnç seviyeleri daha yukarıda yüz on üç buçuk bir direncimiz var. yüz yirmi altı nokta dört bir direnç, yüz kırk nokta yedi bir direnç. Tabii bu bölgelerden ben bir miktar geri çekilme bekliyorum. Çünkü yani haftalık bazda ele alacak olursak geçen hafta yüzde yirmilik bir yükseliş yaşadı. Bu hafta da yüzde otuz üçlük bir yükseliş yaşadı. Yani bir miktar düzeltme gelebilir. Destek seviyeleri ise yüz üç nokta üçte birinci destek, seksen dokuzda ikinci destek, yetmiş altı buçukta üçüncü destek. Hacim gayet güzel. Son iki haftadır ortalama hacmin üzerinde. Şimdi diğer kar marjı kazandığımız hisseye geçelim.
Atakule Gayrimenkul. Bunu da çok güzel bir yerden paylaşmıştım. Bu günlük grafikte incelemiştim normal bir şekilde. Şimdi e, ben Atakule'yi paylaştığımda tam şu seviyedeydi arkadaşlar yirmi Haziran'da ve bu bölgeden yükseliş beklediğimi belirtmiştim. O zamanki kapanış fiyatı da dörttü. Gelin isterseniz birlikte inceleyelim. Sosyal medyada da paylaşmıştım. Ee, şimdi yirmi Haziran'da ben paylaştığımda gördüğünüz gibi tam fiyat dört ve şu seviyede ne demişim? Düşen kırılım sonrası on ayda yükseliş yaşayacağını düşünüyorum. Buradan fiyat dört seviyesinde olan e, Atakule Gayrimenkul kaça gelmiş? Gelin birlikte inceleyelim. Atakule Gayrimenkul e, bugün beş otuz beşten kapatmış arkadaşlar. Tam iki haftada e, yüzde otuz dörtlük bir getiri sağlamış. Bu da muazzam. Burada da grafiğimiz gayet güzel çalışmış. Harika yani söyleyeceğim bu. Şimdi yani bu tarz hisseleri bundan sonra her zaman ele alacağız. Ee, güzel de kâr marjı yakalayacağız. Benim sizlerden beklentim arkadaşlar, e, YouTube videolarına beğeni sayısı o kadar az ki bazen yani hevesim de kırılıyor. Ee, yani o yüzden açıkçası istek hisselerinizi de çekesim de gelmiyor. Onu da ben söyleyeyim. Ee, yani hepimiz burada inceleyelim, kazanalım. Ee, videoların da başarıya ulaşması için, daha fazla kişilere de ulaşması için e, sizlerden ricam özellikle beğeni dostlar. Ayrıca e, yorum yazmanızı da rica ediyorum. Bu şekilde etkileşim olup YouTube e, videolarımızı ön plana çıkarıyor, kanalımızı ön plana çıkarıyor ve büyüyoruz. E, Atakule Gayrimenkul'de de e, şimdi diğer direnç seviyeleri beş elli beşte yukarıda bir direnç var. beş seksen ikide başka bir direnç var. altı kırk beşte başka bir direnç var. Destek seviyeleri ise şu bölgede bir beş yirmi yedide desteğimiz var. dört doksan üçte desteğimiz var ve dört altmış altıda desteğimiz var. Hacmi görüyor musunuz? Son üç gündür çok güzel ortalama hacmin üzerinde seyrediyor. Şuradaki mumlar da bir harika. Gayet güzel bir şekilde ilerlemiş. Şimdi bir diğer hissemize geçelim. Kimpur. Kimpur'u da yine aynı şekilde şu bölgeden belirtmiştim. Yine yirmi Haziran seksen beş on beş seviyesiydi. Yani bu da buradan o kadar güzel bir yükseliş yaşadı ki yüz iki nokta sekiz seviyelerine geldi. Bunu da gelin bakalım kaçtan paylaşmışım. Ben bu tabii yayın linklerini de şöyle altına koyuyorum YouTube linki. Oradan da tıklayıp izleyebilirsiniz. Ee, Kimpur'u da e, kaç seviyesinden ele almışız? seksen beş elli, yirmi Haziran'da paylaşmışım. Ve düşen trend kırılımı yeniden gerçekleşti. Bu bölgeden yükseliş bekliyorum demişim. Ve seksen beş elliden e, kaça gelmiş görelim.
seksen beş elliden, e, yüz iki virgül seksenle kapanış gelmiş bugün. O da direnç seviyelerinde zaten üç gündür oyalandığı için bu seviyelerde. Yani iki haftada yüzde yirmi bir getirim, getiri sağlamış. Bu da çok güzel bir getiri tekrardan. Ee, bunu da şimdi direnç destek seviyelerine inceleyecek olursak, e, şu anda tam zaten direncimiz yüz üç nokta dörtmüş. O bölgede oyalanıyor üç gündür. Ee, bir üstteki bölge yüz on dört nokta yedi, bir sonraki bölge yüz yirmi beş nokta dokuz, bir sonraki bölge, e, direnç bölgesi yüz otuz dokuz nokta sekiz. Destek seviyeleri ise, e, şöyle inceleyelim. Destek seviyelerini. Şu bölgede bir ara desteğimiz var. Pardon, şu yukarıda olacak bir tık. doksan beş onda bir desteğimiz var. seksen dokuz elli beşte bir desteğimiz var. Hacim olarak bakacak olursak hacim de, e, son gün bugün, e, ortalama hacmin altındaymış. Bir gün önce daha iyiymiş hacim. Kimpur'la ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Şimdi bir sonraki hisseye geçelim. Kayse. Şimdi Kayse'de Kayseri Şeker, e, Fabrikası hissesi de yeni halka arz olmuştu. Onu da dört saatlik grafikte yirmi iki Haziran'da incelemiştim ve tam şu, e, düşen trend direnci, direncindeyken, e, ikinci direnci de paylaşmıştım hatta. O zaman kapanış, e, on altı seviyesinde bir kapanış gelmişti. E, yani Kayseri hissesi de, e, kaçla kapatmış onu da bir inceleyelim. Benim paylaştığımda şöyle görüyorsunuz. yirmi iki Haziran'da paylaşmışım. dört saatlik grafikte düşen trend direncinde de belirtmişim. on altı seviyesindeymiş o zaman. Bugün kapanış itibariyle Kayseri Şeker hissesi de Kayseri hissesi de on dokuz seksen iki ile kapatmış ve iki haftada yüzde yirmi dörtlük bir getiri sağlamış. Bu da çok güzel bir getiri. Şimdi hissemize geçelim. Şimdi Kayseri Şeker hissesinin diğer dirençlerini de ben belirteyim sizlere. Ee, yirmi yetmiş sekizde bir direnci var. yirmi bir elli altıda başka bir direnci var. yirmi iki elli dörtte başka bir direnci var. Destek seviyeleri ise on dokuz altmış yedide bir destek. Aşağıda on sekiz altmış yedide başka bir destek. on yedi seksen dokuzda başka bir destek. Hacim son üç dört gündür, e, gayet güzel, ortalama hacmin de üzerinde seyrediyor. Şimdi, e, Gesan'a geçelim arkadaşlar. Şimdi Gesan'da önceki yayınlarda ele almıştım. Gesan'da, e, şöyle bir düşen trend kırılımından bahsetmiştim. Hatta ben yayında ele aldığımda şu bölgelerdeydi. Yani bu buradan da yaklaşık, e, bir yüzde on üç, yüzde on beşi vermiş ve yukarıdaki şu kutunun direnç olarak çalışacağından bahsetmiştim. E, engulf kutusu. Ve görüyorsunuz üç gündür buraya iğne atıyor. Aynı zamanda Fibonacci seviyesi de. Yani bu seviyeler burada, e, güzel çalışmış. Yani üzerinde kapanış gelmediği için üç gündür oyalanıyor ve o yüzden de gidemiyor açıkçası. Şimdi Gesan'da yükselişin devam etmesi için öncelikli olarak altmış dört altmış beş üzeri kapanışlar gelmesi lazım.
altmış dört altmış beş üzeri kapanışlar gelmesi halinde altmış yedi otuz birinci direnç, yetmiş iki altmış beş diğer direnç, yetmiş dokuz yirmi beş bir diğer direnç. Destek seviyeleri ise altmış bir doksan beşte <clears throat> pardon. Ee, şöyle ara desteğimizden başlayalım. Zaten o seviyeye gelememiş henüz. Ee, mıknatısı da açalım şuradan. Şurada bir ara desteğimiz var. Pardon, şu aşağıda. elli yedi altmışta bir destek var. elli beş otuzda bir destek var. elli yirmi ikide başka desteğimiz var. Hacmi inceleyecek olursak son iki gün ortalama hacmin üzerinde seyretmiş. Şimdi, e, diğer hissemize geçelim. Son üç hisse de, e, onu da belirteyim şimdiden. E, özellikle yüzde yirmi ile yüzde kırk beş arasında potansiyel beklediğim üç hisse. Onu da o hisseleri de kaçırmamanızı tavsiye ederim dostlar. Şimdi Astor Enerji'ye gelecek olursak, Astor Enerji'de şöyle bir bayrak formasyonunu önceki yayınlarda çizmiştim. E, ve bayrak hedefi olarak, e, bayrağın sapı hedefi olarak seksen iki seviyesini, e, belirlemiştim. Ve bugün yetmiş virgül seksenle kapattı Astor. E, seksen ikilere kadar zaten hedefim devam ediyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi kararlarınızı kendiniz, e, verin. Ben burada sadece kendi görüşlerimi ve çizimlerimi sizlere açıklıyorum. Ee, Astor belirttiğimiz seviyeden, e, yani şu kutunun üst bölgesinden belirtmiştik. ellili seviyelerden yetmişli seviyelere kadar geldi. Ee, dediğim gibi seksen iki sev-, se-, seviyelerine kadar, e, bir hareket bekliyorum. O bölgede Fibonacci direnci, e, bir nokta altı yüz on sekiz güçlü bir direnç. Bu bölgeden satış yeme ihtimali yüksek. Ee, önündeki dirençleri inceleyecek olursam birinci direnç yetmiş virgül otuz, ikinci direnç seksen iki virgül sıfır beş, üçüncü direnç doksan bir virgül yetmiş. Ee, destek seviyeleri ise altmış altı kırk, altmış üç elli, altmış kırk beş destek seviyeleri. Yani görüyorsunuz şuradaki, e, desteğe gelirken düzeltme tepkisini de alırken yine milimetrik çalışmış çizgimiz. Kaça kadar düşmüş? Burada altmış altı kırka çiz-, kadar düşmüş. Ee, ne hangi gün? dört Temmuz'da en düşük altmış altı kırkmış. Ben kaç çizmişim Fibonacci seviyesini? altmış altı kırk. Milimetrik arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bu seviyeleri böyle milimetrik çizen belki de yoktur yani. Onu da ben, e, söyleyeyim. Burada kendimi övmek de, e, için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın, e, kesinlikle. Yani bu direnç destek seviyelerine göre işlem yapın. Elinizde varsa satacaksanız dirençte satın, destekte alın. Bir miktar altına yazın. Satın, bir miktar altına, e, ya da yukarısına yazın, almak istiyorsanız alın. E, o yüzden bu seviyeleri ben sizlere belirtiyorum. E, hacim olarak şimdi inceleyecek olursak son üç dört gündür ortalama hacmin üzerinde. Tabii Astor'un bu süreçte, e, açıkladığı anlaşmalar da var. E, ben bunları da kanalımda pay-, e, kanal derken sosyal medyada paylaşıyorum. Oradan da takip ediyorsunuzdur zaten. E, bilançoya etkisi de bunların yüksek. Haber temel bazlı da yükseliyor. Fakat grafik olarak zaten aynı anda gider. Temelle teknik aynı anda çalışır genel olarak. Bu haberlerin de tabii fiyatın yükselmesine de etkisi var. Onu da belirteyim. Ee, şimdi bir sonraki hissemize geçelim.
Şişe cam. Şişe camda da şöyle bir oluşum var e, dostlar. Şu bölgede bir kanal için, içinde hareket ediyor. E, ve Fibonacci direnç destek seviyelerini de ben yine tekrardan e, çizdim. Yani şurada gayet güzel bir çalışmış. Şurada güzel çalışmış. E, sonra şu bölgede güzel çalışmış. Buradaki Fibonacci direnç destek seviyeleri de e, gayet e, güvenli ve sağlıklı çalışıyor diyebilirim. Hatta şuradaki seviyeye de bakalım kaçta çalışmış. kırk dört kırk ikiden desteğini almış. kırk dört altmış çizmişiz. E, şişe cam özelinde e, söyleyeceğim. Şu bölgede bir F T R kutumuz var. E, bu bölgeyi aşarsa e, yükseliş hızlanır, e, ivmelenir, hacim de artar. Kaçmış o bölge? Bu burada bir F T R bölgemiz var. kırk sekiz ile kırk dokuz nokta iki. Bugünkü kapanış kırk altı on sekiz seviyeleri. Öncelikli olarak dikkat edece-, dikkat edeceğimiz seviye kırk dokuz nokta iki seviyesi. Ee, yani şişe camın hacmi de güzel. Ee, son üç gündür ortalama hacmin üzerinde seyrediyor. Ee, direnç destek seviyeleri ise kırk altı seksen birinci direnç, kırk sekiz ikinci direnç, kırk dokuz nokta iki üçüncü direnç. Destek seviyesi kırk dört nokta altmış, kırk iki nokta seksen iki ve kırk bir nokta sıfır dört seviyesi. Şimdi, e, diğer hissemize geçelim. Onkosem. Şimdi Onkosem hissesinde de, e, şöyle bir düşen trend vardı ve daha önceki bir zirvesi vardı. Bu si-, şey, zirveyi geçmeden yükseliş, e, beklemediğimi söylemiştim. Yani bu bölgeye bir temas gelir. Bundan sonra yükselişin hızlan-, hızlanacağını söylemiştim. Ve görüyorsunuz son altı gündür de yani, e, hacim de olmadığı için gidemiyor dostlar. Yani hacim özellikle çok ö-, önemli. E, bu videolarda hep vurguluyorum, bahsediyorum. Yani hacim gelmesi halinde öncelikli olarak yüz üç, yüz ile yüz üç seviyesini bir test edecek. Belki bir miktar düzeltme geldikten sonra yüz üç üzeri kapanışlar gelmesi halinde önü açık Onkosem'in. E, direnç destek seviyelerine bakacak olursak, e, yüz birinci direnç, yüz üç ikinci direnç, yüz on dört nokta dokuz hatta yüz on beş üçüncü direnç seviyesi. Destek seviyeleri seksen iki seksen, yetmiş sekiz on ve altmış altı on beş destek seviyeleri. E, şimdi diğer hissemize geçelim. Son üç hisse yükseliş beklediğimi, e, söylediğim hisseler. Şimdi Cante'yi ben özellikle tekrar ele aldım. Belki izlemeyenler, kaçıranlar vardır diye. Şimdi Cante'de ben şu bölgede yayında söylemiştim. Yani yükseliş beklediğimi, şuradan dirençten, e, satış yediğini belirtmiştim. Ve, e, bir üst direnç yirmi dokuz sıfır altıyı geçtikten sonra önünün açık olduğundan bahsetmiştim. Şimdi, e, Cante'de en yakın, e, bugün otuz otuz seviyesinden kapattı. En yakın, e, benim satış yemesini beklediğim bölgeye yükseliş potansiyeli kırk üçlü seviyelere dersek yüzde kırk beş bir kar marjı var. Çok hızlı bu seviyeye geçeceğini düşünüyorum. Tabii ki endeks sert bir şekilde, şekilde satış yemezse, yatayda veya yukarı yönlü hareketine devam ederse Cante bunu bize sağlayacaktır. Ve son üç gündeki hacim de ortalama hacmin üzerinde seyrediyor. Bunu gelin daha düşük zaman periyotlarında da inceleyelim.
Yani görüyorsunuz o kadar çok şu bölgeye iğne attı ki dört saatlik grafik, e, bu şu an açtığım grafik. Ve en sonunda üstüne attı, geldi, kapanış, e, destekten onayını da aldı. Ve iki gündür tam kapanışta gidiyor dostlar. Hatta ben e, Twitter'da da belirtmiştim. Son beş dakikada e, dün on iki on üç katı bir hacim gelmişti. Ve e, o hacimle o bölgenin de üzerine atmıştı. Şöyle günlük grafiği de e, açayım. E, yani yirmi dokuzun üzerine atmıştı dün. yirmi dokuz yetmişten kapanmıştı. yüzde üç yetmiş. Bugün de yine e, kapanıştan sonra yüzde ikilik e, yani e, karanlık odada saat on sekizde on sekiz sıfır beş arası yüzde ikilik bir artışla otuz seviyesinden kapattı. Güzel bir yükseliş performansı bekliyorum. Yani güncelleme olsun diye aldım aynı zamanda ve izlemeyenler varsa diye daha önceki yayınları e, yükseliş potansiyeli olan, e, hala daha geçerli olan hisse olduğu için bunu belirtmek istedim e, bu yayında. Şimdi diğer yükseliş beklediğim hisse Cusan. Bunu da e, Twitter'dan da paylaşmıştım. Dün bununla ilgili bir tweet atmıştım. Cusan'da dostlar e, daha önce şu aşağıdaki bir F T R kutusundan gelip onayını almıştı. Düşen trend direncinden, e, desteğinden onayını aldıktan sonra yükseliş gelmişti ve şu bölgede bir e, düşen trendimiz daha var. E, hatta onu bir miktar daha geri çekelim, tam temas olsun. Evet. E, sonrasında bu düşen trendi de kırdı. İki gündür e, şu direnci geçemiyor bakın. on sekiz otuz altı direncini geçemiyor. on sekiz otuz altı direncini geçtikten sonra önü açık. Nereye kadar açık? yirmi bir seksen seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorum. Ne kadar kar marjı sağlar derseniz, e, bu da bu seviyeden yaklaşık yüzde yirmi, e, yüzde yirmi birlik bir e, kar marjı sağlar. Bu günlük grafik, e, yani günlük grafikte e, bakacak olursak iğneleri birincisinde on sekiz kırktan atmış. Ben, benim Fibonacci çizgim on sekiz otuz altıymış. E, bugün de on sekiz otuz üçten e, satış yemiş. Yine Fibonacci direncine yakın satış yemiş. Yani on sekiz otuz altı üzeri kapanışlar geldiğinde gidecektir. Yani bu bölgeden de benim e, kısa vadede yüzde yirmi e, kar beklediğim minimum e, bir hisse. Şimdi bir diğer hissemize geçelim. Çimsa. Çimsa'yı da ben önceki yayınlarda ele almıştım. Hatta haftalık grafikte çizmiştim. Haftalık grafikte e, şöyle bir şey çizmiştim dostlar. E, Çimsa'da şunu önceden çizmiştim. Neyse kalsın o da. Ee, Çimsa'da yüz otuz dört nokta üç bir kapanış geldi. Ben yüz doksan bir seviyesine kadar e, haftalık bazda yaklaşık olarak ele alacak olursak bir e, yüzde kırk ikilik bir potansiyel bekliyorum. Kısa orta vadede dostlar. En az iki üç hafta, maksimum iki üç ay. Yani bu süre aralığında bu seviyeleri bekliyorum. Haftalık grafik bu. Günlük ve e, dört saatlik grafikte özellikle size anlatmak istediğim bir şey var.
dört saatlik grafikte şu bölgede bir e, F T R vardı. Ve bugün e, geri çekilme olduğu zaman endekste bir miktar satış yedi bugün, takip edenler bilir. E, geldi şu kutudan iğnesini attı ve üzerinde kapalı, görüyorsunuz. Yani bu kutu çok güzel destek olarak çalıştı burada. yüz otuz dört nokta üç e, üzeri kapanış geldi. E, girmeyi düşünen dostlar da varsa aramızda yüz yirmi dokuz altı kapanış gelmediği sürece bir sıkıntı yok. yüz yirmi dokuz nokta dört e, takip edeceğiniz seviye, stop seviyeniz. Altında kapanış gelmediği sürece bir sıkıntı yok. Dediğim gibi e, kısa orta vadede e, güzel kar marjı beklediğim hisselerden bir tanesi de Çimsa hissesi. Şimdi dostlar, kanalımız yeni. Kanalımıza özellikle abone olmayıp izleyen çok sayıda arkadaşımız var. Onlardan öncelikle abone olmalarını rica ediyorum. Yayını beğenip e, yorum yapmanızı, nokta bile olsa yorum yapmanızı rica ediyorum. Beğenilerinizi esirgemeyin. E, sadece bir tuşa basacaksınız. O beğeniler sayesinde kanal daha fazla kişiye öneriliyor. E, onun dışında bu grafikleri benim paylaştığım sosyal medya hesaplarını da tanıtayım sizlere. Ee, Geleceğe Yatırım Twitter hesabım. Burada haber ve grafikleri ben paylaşıyorum, yayındaki grafikleri. Ee, Instagram hesabım da Yatırım Geleceği. Bunlar da hem e, kanalda açıklama kısmında var hem de hakkında kısmında da bakabi-, bakabilirsiniz. Oralardan da ekleyebilirsiniz, takibi alabilirsiniz do-, dostlar. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.